Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle mekanik konusu tarama testi bir ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda doğrusal bir yolda, doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakın bu soruyu çözmeden önce bakın konum zaman grafiğini biz şöyle özetlemiştik kısaca, hızlıca özetleyelim. Böyle bütün çemberleri birleştirdiğimiz zaman bakın dörtte birlik çemberleri birleştirdiğimiz zaman karşımıza böyle tam bir çember çıkmıştı. Tam çemberin sağ taraflarının hepsine biz hızlanan diyorduk bakın. Sol tarafların hepsine de yavaşlayan diyorduk. Bakın en iyi bildiğimiz burasıydı. Burası artı hızlanansa bakın bu da artı hızlanandı. Bu eksi hızlanansa çaprazı da neydi? Eksi hızlanandı. Demek ki buradan çıkan sonuç ne bakın gençler? Şuradaki dörtte birlik bir parabole baktığımız zaman burası neymiş? Artı hızlananmış. Peki şimdi buraya gelelim. Birinci öncülde araç sıfır T aralığında yavaşlamaktadır diyor bakın. Biz buradaki şuradaki bakın kırmızı parabolü aldığımız zaman burayı söktük bakın. Burayı söktük siyahı. Nereye monte ettik? Buraya monte ettik. Peki burada araç nasıl bir hareket yapıyormuş bakın gençler? Artı yönde düzgün hızlanan bir hareket yapıyormuş. O halde araç sıfır T aralığında yavaşlamaktadır ifadesi yanlış olur. Peki biz şunu söktüğümüz zaman bakın şu dörtte birlik parabolü söktüğümüz zaman bu nereye monte oldu? Buraya monte oldu. Peki buraya baktığımız zaman nasıl bir hareket yapmış araç? Artı yönde yavaşlayan bir hareket yapmış. Bakın ikinci öncülde araç demiş hareketi boyunca hep aynı yönde gitmektedir. Peki burada artı düzgün hızlanan bir hareket yapmış. Artı yönde bakın düzgün yavaşlayan bir hareket yapmıştır. Demek ki burası konum eksi x, bu da artı x. Peki bir de biz bunu şöyle x ekseninde gösterelim gençler. Burası O noktası olsun. Burası eksi x noktası olsun. Bu da artı x noktası olsun. Bizim burada bir aracımız varmış bakın. Aracımız eksi x konumunda iken O noktasına gelirken ne yapmış bakın araç? Artı yönde hızlanan bir hareket yapmış ya da düzgün hızlanmış. Peki daha sonra burada belli bir V hızına ulaşmış diyelim. Sonra araç nasıl bir hareket yapmış? Artı yönde bakın düzgün yavaşlayan bir hareket yapmıştır. Demek ki dikkat ederseniz aracın yönünde herhangi bir değişiklik var mı? Yok bakın gençler, araç hep artı yönde gitmiştir. Araç hareketi boyunca hep aynı yönde gitmektedir. Öncülü doğrudur. Üçüncüsü, Araç T iki T aralığında hızlanmaktadır diyor. Peki zamanları yerleştirelim. Burası sıfırıncı saniye bakın. Burası T'inci saniye. Burası iki T arası. Peki T ile iki T arasında araç hızlanıyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Artı yönde yavaşlayan bir hareket yapıyor. O halde ikinci öncülümüz bizim yanlıştır. Doğru cevabımız gençler A seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada doğrusal bir yolda hareket eden G ve C araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi, bakın dikkat edin buraya, kesinlikle doğrudur diyor bakın. Hangisi kesinlikle doğrudur? Öncelikle birinci öncülde demiş ki cisimlerin ivmeleri eşittir demiş. Buna bakalım gençler. İvme ne demekti? İvme A ile gösterilirdi. Bakın delta V bölü delta T idi. Yani birim zamandaki hız değişimi demekti. Demek ki şuradaki biz ivmeye ne diyeceğiz? Bakın A G diyeceğiz. Peki buradaki ivmeye ne diyeceğiz? A C diyeceğiz. Peki öncelikle A G ivmesini bulalım bakın. A G ivmesi. Peki şurası neydi? Bakın son hız eksi ilk hız bölü. Bakın son saniye eksi ilk saniyeydi. Bizim ivme formülümüz bu idi. Peki buraya baktığımız zaman zaman sıfırı gösterdiği anda G'nin hızı iki V olmuş. Zaman T'yi gösterdiği anda G'nin hızı V olmuş. O halde son hız nedir gençler? V'dir. Peki ilk hız nedir? Zaman sıfırı gösterdiği andaki hızdır. Yani eksi iki V'dir. Son saniye eksi ilk saniye. Demek ki buradan ne çıkacak? Eksi V bölü T. V bölü T'lerle uğraşmayalım. Neden? Çünkü V eşittir A çarpı T değil midir? Peki ben buradan A'yı çekersem V bölü T olmaz mı? Demek ki ben V bölü T'ye A diyeyim gençler. Peki bu durumda G'nin ivmesi ne çıktı? Bakın eksi A çıktı. Bunu buldum. Sıra gelelim C'nin ivmesini bulmaya. C'nin ivmesi de yine bakın son hız zaman T'yi gösterdiği andaki hız nedir? Sıfırdır. İlk hız nedir? Zaman sıfırı gösterdiği andaki hız V'dir. Son saniye eksi ilk saniye. Bakın o da eksi V bölü T oldu. O da eksi A çıktı. Peki ivme vektörel bir büyüklük olduğuna göre artı yön eksi yön bizim için önemlidir. E büyüklükler de eşit olduğuna göre cismin ivmesi eşittir öncülü doğru olur. Demek ki bir doğruymuş gençler. İkincisi cisimlerin yer değiştirmeleri eşittir. Peki yer değiştirme deyince biz ne demiştik bakın size? Hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi vermez mi? Demek ki buradaki C cisminin yapmış olduğu yer değiştirme nedir bakın gençler? Yeşil alandır. Bakın dikkat edin, C'nin yapmış olduğu yer değiştirme yeşil alandır.
Peki G'nin yer değiştirmesi nedir? G'nin hız zaman grafiğinin altındaki alanda bize G'nin yer değiştirmesini verecektir. Peki G'nin yer değiştirmesi daha büyük. Neden? Dikkat ederseniz üç tane boyalı alan çıktı bakın G'nin yer değiştirmesinde. Demek ki G'nin yer değiştirmesi mavi, turuncu ve yeşil alandır. Ama C'nin yer değiştirmesi sadece ve sadece yeşil alandır. O halde cisimlerin yer değiştirmeleri eşittir ifadesi yanlış olur. Ya da deriz ki buraya bakın şöyle de yapabilirdik. V çarpı T bölü ikiye ben X dersem C'nin yer değiştirmesi X ise G'nin buradaki yer değiştirmesi nedir gençler? üç X olur. O halde ikinci öncül yanlıştır. Üçüncüsünde cisimlere uygulanan net kuvvetler eşittir demiş. Bakın hangisi kesinlikle diyor. Bir de cisimlere uygulanan net kuvvetler eşittir demiş. Peki bunu bulmak için ne yapacağız? Bakın ivmelerini bulmamız lazım. Şurada neyi alalım bakın gençler? Burada bir G cismini alalım. Yanına da C cismini alalım. Peki bunlar bakın G cismi artı yön burası, eksi yön burası. Artı yön burası, eksi yön burası. G cismi artı yönde iki V hızıyla gitmekteymiş. Bizim C cismimiz de artı yönde V hızı ile gitmekteymiş. Sonra bu G ne yapmış? Yavaşlamış. Peki yavaşladığına göre demek ki hareket yönüne ters yönde bir kuvvet uygulanmış. Buna F G kuvveti diyelim. Peki bu da yavaşlamış ve ya, hareketine ters yönde ne uygulanmış? Bir kuvvet uygulanmış. Bu da F C kuvveti. Bakın demiş ki burada net kuvvetler eşit. Peki F G kuvveti kime eşit gençler? G'nin ağırlığı çarpı A. Peki F C kuvveti kime eşit? Bakın C'nin ağırlığı çarpı nedir? Yine A. Peki biz yukarıda A'ların eşit olduklarını bulduk. A'lar eşit. Ama biz burada kütleler hakkında bir bilgimiz var mı? Yok. E bu da buradan G'nin kütlesi C'nin kütlesine eşit olursa kuvvetler eşit olur. Ama kütleler bilgimiz olmadığına göre kesinlikle cisimlere uygulanan net kuvvetler eşittir diyemeyiz. O halde bizim doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bakın burada demiş ki K noktasından harekete başlayan bir bisikletli on saniyede L noktasına varmaktadır. Buna göre bir iki üç yargılarından hangisi doğrudur diye soruyor bakın. on saniyede K hareketlisi ne yapmış? Yola çıkmış. Bakın K hareketlisi böyle turuncu bir yörüngeyi izlemiş. Nereye gelmiş? L noktasına gelmiştir. Peki birincisi ortalama hız. Bakın gençler dikkat edin. <clears throat> Ortalama hız demek V ortalama hız. Hız vektörel bir büyüklüktür. Delta x yer değiştirme bölü delta t'dir. Peki buradaki delta x yer değiştirme ne demektir? En kısa mesafe, yani K ile L arasındaki en kısa mesafe. İşte buradaki gençler yeşil nedir? Delta x'tir. Peki burası doksan sa üç dört beş üçgeninin bakın kaç katı? on katı. Peki yirmi katı. O zaman buradaki delta x yer değiştirmesi kaç metredir? yüz metredir. O halde ortalama hıza bakalım şimdi. Ortalama hız bakın nedir? Delta x yer değiştirme bölü kaç saniyede yapmış bunu? on saniyede yapmış. O halde bizim ortalama hızımız on metre bölü saniye doğru olur. İkincisi demiş ki yer değiştirme yüz kırk metredir. Hayır, yer değiştirme yüz kırk metre değildir. Delta x yer değiştirmesi gençler bakın yüz metredir. Ama cismin aldığı yol nasıl bir büyüklüktü? Skaler bir büyüklüktü. Peki buradaki aldığı yol kaç metredir burada? yüz kırk metredir. O halde ikinci öncül yanlıştır. Üçüncüsü ortalama sürati demiş. Bak sürat kelimesi ne demekti? Skaler bir ifadeydi. Skaler bir büyüklüktü. Burada yön olmazdı. Sürat ne demekti? Yol bölü geçen zaman demekti. Peki ne kadarlık bir yol almış? yüz kırk metre. Peki bunu kaç saniyede almış? on saniyede almış. O halde ortalama sürati on dört metre bölü saniye olur. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada doğrusal demiş. Yolda hareket eden bir araca ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir diye soruyor. Bakın gençler dikkat edin, doğru olabilir diyor. Şimdi ivmemiz bir defa hangi yönde uygulanmış? Artı yönde. O halde ben düşüneceğim bakın gençler. Düşüneceğiz. Diyeceğiz ki bir tane M kütleli bir cismimiz var bakın. M kütleli bir cisim. Bu cisim duruyordur. Artı yönde hareket ediyordur. Eksi yönde hareket ediyordur. Ama bilemiyoruz. Bir cismimiz var. Buna bakın ivmenin artı yönde olabilmesi için demek ki kuvvetin de aynı yönde olması lazım. Çünkü kuvvetin yönü ile bakın gençler ivmenin yönü nedir? Aynıdır. Demek ki ivme artı yön ise kuvvet de böyledir. Peki yine burada olduğu gibi bizim kuvvetimiz artı yönde ol olacak. Bakın F eşittir M çarpı A. Kuvvetin yönü neyse bakın gençler buradaki ivmenin yönü de nedir? Aynıdır. Demek ki kuvvet artı yönse ivme de artı yöndedir. Buna göre demiş ki birinci öncülde araç yavaşlamaktadır diyor. Peki araç yavaşlamaktadır.
Diyelim ki bizim burada bakın yönünü belirtmemiş. Burada aracımız eksi yönde bir V hızı ile gitmekteyken bakın hareketine ters yönde bir kuvvet ile çekilirse bu araç yavaşlamaz mı? Demek ki burada araç ne yapar? Eksi yönde bakın düzgün yavaşlayan bir hareket yapar. O halde birinci öncül ne olur? Doğru olur. İkincisi araç hızlanmaktadır diyor. Mesela onu da şurada inceleyelim. Bizim aracımız bakın artı yönde V hızı ile gitmekteyken siz gidip arkadan aynı yönde bir kuvvet uygularsanız araç artı yönde düzgün hızlanmaz mı? Daha da hızlanmaya başlar değil mi? Ya da araç duruyorken bakın ilk hızı yok bu aracın ama siz getirip artı yönde bir kuvvet uygularsanız araç artı yönde ne yapar? Araç hızlanır bakın gençler. İkinci öncül de doğru. Üçüncüsü aracın hızı sabittir demiş. Bakın aracın hızı sabitse ne demiştik? Hız sabitse ivme sıfırdır, net kuvvet sıfırdır. Ama burada ivmemiz var. O halde üçüncü öncül yanlış. Doğru cevap D seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada yukarıdaki özelliği verilen demiş. Bakın yukarıda özelliği verilen enerji çeşitlerinden hangisidir diye sormuş. Bakın tanımlamayı soruyor bakın gençler. Yukarıdaki özelliği verilen enerji çeşidi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyoruz. Atom çekirdeğinin parçalanması ve birleştirilmesiyle ilgili elde edilir. Atom çekirdeğinin parçalanması ve birleştirilmesi ile elde edilir. Bir defa bakın atom çekirdeğinin parçalanması. Bakın parçalanıyor bakın gençler. Dikkat edin. Parçalanması. Parçalanması ne demektir? Bu bir fisyon olayıdır. Bakın fisyon. Fisyon olayında bakın biz öğrencilere şöyle anlattık bakın gençler. Bizim neyimiz var? Ü harfimiz var bak. Ü harfimiz var. Sen Ü'yü parçalarsan iki tane İ olmaz mı? Demek ki fisyon demek parçalanma demektir. Parçalanma ne demekmiş? Büyük bir çekirdek varmış bakın böyle. Büyük bir çekirdek bir etki ile ne yapıyormuş? İki tane küçük çekirdek bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ise üç tane çekirdeğe bölünüyor. Yani parçalanıyor. Demek ki bu çekirdek tepkimeleri nükleer enerjiye giriyor bakın gençler. Bir de birleşmesi. Birleşmesi ne demek? Siz buradaki ayırdığınız iki tane i vardı ya. Peki siz bunu birleştirdiğiniz zaman ü olmaz mı? İşte birleşme ne demek? Küçük çekirdeklerin bir araya gelerek daha büyük bir çekirdek oluşturması olayı. Yani bu olayda nedir gençler? Ü var bakın. Ü harfi yani füzyon. İşte bunların hepsi Çekirdek ile olan olaylar. Nükleer enerjinin konuları bakın. Kaynağı diyor. Bakın burada demiş ki kaynağı genellikle toryum ve uranyum yataklarıdır. Doğru gençler. Uranyumdur. Bu doğru. Yani uranyum da toryum da radyoaktif bir elementtir. Dolayısıyla kaynağı budur. Daha çok demiş radyoaktif elementlerle ilgilenir. Bu da doğru. O zaman bu bizi doğru nereye götürüyor gençler? Nükleer enerjiye götürüyor. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. Evet gençler, burada mekanik karma testini işledik. Konum zaman grafiğinden yola çıkaraktan cismin hareketini inceledik. Hız zaman grafiğin altındaki alanın yer değiştirmeye eşit olduğunu bulduk. Bir de bir diğer sorumuzda hız kavramı, sürat kavramı, yer değiştirme kavramı ve yol kavramlarıyla ilgili e, sorular çözdük. En sonda işte bu e, nükleer fizik, atom fiziği e, gibi konulara, yani fiziğin alt dallarıyla alakalı konulardan bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum gençler. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.